Evet, Kim Milyoner Olmak İster'de bir soru. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. 3 Anadolu Efsanesi ne anlatıyor? Kitabın tam adı 3 Anadolu Efsanesi, Köroğlu'nun Meydana Çıkışı, Karacaoğlan ve Alageyik'tir. Kitap yapı itibariyle bu üç efsaneyi konu almaktadır. Yaşar Kemal Anadolu'yu karış karış gezerek topladığı, derlediği destanları kendi üslubuyla harmanlayarak okuyucuya sunmaktadır. Çukurova yöresinde çeşitli varyantları anlatılan Alageyik efsanesi geyik avının avcıya getireceği felaketi ortaya koyan en anlamlı güzel örneklerdir. Özellikle geyiğin yavrusuyla birlikte avlanmasının getirdiği uğursuzluklar, lanetler, felaketler bu efsaneyi ayrıntılarıyla ele alıyor. İşte Anadolu'yu karış karış gezerek böyle yaptı. Halk söylencelerine göre efsaneye duyduğu hayranlıklarla Üç Anadolu Efsanesi. Yani biz burada biyolojik olarak nedir? İnsanoğlunun şu dünyada neyi arar? Arasa arasa dostluğu, kardeşliği arar. İnsan anadan yiğit doğmaz. İnsanı hem yürekli hem de korkak yapan görgüsü ve aklıdır. İşte Yaşar Kemal'in Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsanelerinin kendine özgü tarzıyla kaleme aldığı ilk basımı 1967'de yapılan kitabın adı nedir? Cevap 3 Anadolu Efsanesi. Evet, yani insan 3 Anadolu Efsanesi'ydi işte bunları konu alıyor. İnsan burada ne anlıyoruz biz? Alageyik canlıdır. Alageyiklerin öldürülmesi, yavrusuyla beraber ana ve yavrusunun öldürülmesi bu biyolojide av avcı ilişkisi, popülasyonlarla ilgili kavram olmuş oluyor. Yani yaşam ve ölüm var ama insanlar işte dikkat etmeleri.